Evrenin sonsuz karanlığında 13,8 milyar yıl önce bir ışık parladı. Bu ışık, gelecekte gezegenlere ve yıldızlara dönüşecek olan maddeyi oluşturdu. Milyarlarca yıl sonra genç bir yıldız, yani Güneş doğdu. Etrafındaki gaz ve toz bulutları çarpa çarpa birleşmeye başladı. Ve zamanla kızgın bir ateş topu ortaya çıktı, ilk dünya. O dönem dünya bizim bildiğimiz gezegen değildi. Her yer lavlarla kaplıydı, gökyüzü siyah dumanlar içindeydi. Meteor yağmurları yüzeyi sürekli dövüyor, gezegen her saniye şekil değiştiriyordu. Sonra yavaşça soğumaya başladı. Volkanlardan yükselen su buharı bulutlara döndü, yoğunlaştı ve yağmura dönüştü. Binlerce yıl süren yağmurlar dünyanın ilk okyanuslarını oluşturdu. Karanlık suların derinliklerinde küçük ama güçlü bir kıvılcım belirdi. İlk yaşam. Bu minicik canlılar, bugün gördüğümüz tüm canlı türlerinin atası oldu. Dünya kaostan doğdu. Ateşten, taşlardan ve zamanın sabrından. Bugün üzerinde yaşadığımız bu gezegen, evrende sadece bir tane olabilir. Ama bizim için tek yuva.